Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Allah hepinize iyilikler versin. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Günlük güneşlik bir havadan hepinize merhaba. Durun size bir dışarıya göstereyim. Videonun asıl şeyine geçmeden önce. Şimdi bir de bizim evin ikinci manzarasını göstereceğim size. Bakın geçen hani kar yağmıştı ya. Her yer karlıydı. Bakın ne çabuk eridi. Ağaçlarda karın k'si bile kalmadı. Buralar yeşillendi. Kar, bir o bir anda yağdığı hızla o hızla bir anda da eridi. Bugün biz damda otururken bir kız çıka geldi ya. Tanıyamadım, bir kız geldi eve. Eve girdi gitti. Ben ben bir göstereyim size, o kızı tanıyabilecek misiniz? Kim bu kız ya? Ben bu kızı tanıyamadım. Betül Hanım Konya'ya bir gitti, değişmiş gelmiş. <laughs> Değişerek geri geldi. Hepiniz merak ediyorsunuz Betül nerede? Betül gelmeyecek mi? Betül tamamen mi gitti falan filan. Betül geldi işte, bir hafta Konya'da durdular. Bugün de geldiler. Hoş geldin Betül.
Hoş bulduk.
Ne oldu, iyi miydi Konya?
İyiydi.
Keyfin iyiydi. Gezdiniz mi? Gezemediniz tabii. Hava şey, virüs mürüs.
Evet. Güzel.
Düğüne gittilerdi arkadaşlar. Biz söylemedik. Bazen bazı insanlar sapık sapık saçma sapan yorum yapıyor diye pek açıklamadık. Düğün kendi ailemizin arasında olan bir düğündü. Kaç kişi vardı?
Çok aşk.
on beş yirmi kişi anca varmış işte, amcalarım, kuzenler, muzenler, komşular.
Komşular, bir iki komşu. Ha.
O yüzden düğün kuzenim evlendi. Şey, bir videomuzda gelmişlerdi. Yaylada kahvaltı falan yapmıştık işte. Halamın oğlu, onun düğünü vardı, ona gittiler. Biz pek açıklamadık da siz de bayağı merak ettiniz. Bugün de geldiler.
Allah'ıma şükür kimsede bir şey yok şimdi.
Herkes sağlammış. Bir hafta da oldu düğünü yapalı.
Oldu geçti aynen.
Hemen gelmediler yani, bir sürede geçti.
Aynen şükür.
Betül ya, yemek videolarını ben daha iyi çekeyim diye, daha iyi çeşitler yapalım, kahvaltı videoları daha güzel olsun diye mutfağa bir şeyler almış.
Ve
Bir bakalım bakalım Betül ne almış Konya'dan. Hadi Betül göster bize aldığın mutfak eşyalarını.
mutfak ihtiyaçları. Mutfak ihtiyaçları.
Tabak aldım.
Kahvaltılık.
Kahvaltılıklar almış.
Kahvaltılık tabak var.
Hepsi aynı düzende olsun diye.
Ne farklı köyde.
Buna tahın, buna keş, zeytin, peynir, bekme.
Böyle. Her şey kurulur.
Şey koydular, iyi, onlar iyi olmuş. Bir de rende almış.
Ben de Betül'ü
Evet. Ama bu benim. <laughs>
Senin mi? Sen mi rendeleyeceksin?
ne yapalım?
Ne rendeleyeceksin buna?
Pis.
<laughs> Bir rendeleyecek, sonra bir tık yapacağız değil mi?
Aynen.
Hı hı.
Yani.
Açtık.
Başka, başka kutularda ne var göster bakayım.
Güzel.
Bunda da kahvaltılık
Şurada kutu bak.
Değil anne.
Ya güneş parlıyor.
tabaklar var.
Şurayı.
Sütlaç sütlaç yapınca koymaya yoğurt moğurt tatlı kola.
Ha.
Bir tanesini çıkartıp göstereyim.
Aynen. Çorba morba, tatlı matlı, tatlı matlı da yaparız daha sizinle.
Aynen.
Onlar için.
Hadi hadi dur kızım ben çıkarayım.
Dur şimdi sen.
Çıkamadı.
Güveç müveç de alaydık bari de.
Evet oldu bizim bakalım.
Gerçek bir sütlaç yapaydık şöyle.
Bak sana ben değişik bir
Geçenki pek.
Ha.
şey göstereyim ama annem ilk önce onu göster.
Hani sen onu göster. Yani iyi kes.
Ha, ha, bize lazım olur bu.
Çok güzeller.
Ha.
Bak.
Kase, tatlı, çorba, her iş.
Çok
He.
İyi.
tatlılar. Ben çok beğendim bunları. Sana değişik bir şey göstereyim.
Hani sen şu değişik şeyini.
Ben sana açayım hadi. O değişik kahvaltılık onu
Onu sen mi seçtin gayri?
Evet.
Evet o da vardı.
Kapağını bir açabilirsin.
Ona ne koyacağız? O özel olunca ona
Buna kahvaltılık daha güzel bunu gördük ya bunu aldık sonra. <laughs> Kapaklı değil.
Getir bak sen bir şimdi.
Betül bunu beğenmiş, bunu da almış.
Ben sana özelliğini göstereyim.
Taze.
Ne göster?
Şimdi buradan bunu böyle yapıp açamıyorsun.
Açamıyorum.
Ne? Kitleniyor mu?
Hmm.
Evet.
İyi.
Kapaklı bir şey. Değişik.
İyi, buna sıvı bir şey koyalım o zaman.
Şöyle.
Açılmıyorsa dokunmayacak.
Ne koyalım?
Sıvı reçel, tahan falan.
Vallahi her şey. Aynen.
Peynirden çok.
Sobanın üstünde pişirir tencere.
Sabahın üstünde pişirirsin diye bak sana ne aldım.
Oo, tencere almışlar.
Şu doldurup. Tabii burası değil. Kapağını da böyle.
Tencereleriniz siz sevdiydiniz, çektim çekil güzel olunca ama onlar şey olduğu için yanmazdır he, bu yanmaz gibi tipi yanmaz tencere almışlar.
Ama sıvatlı. Evet. Hmm.
Sana bir tencere daha aldım. Bak. <laughs> Ama paketinden. İşte bu da kırmızı. Bomba bir şey.
Onda da sen pişir gayrı. Bunda ben pişireyim, onda sen.
Tamam.
Tamam mı?
Bir çay bardağı, evet, küçük bir kase
Hangimiz daha iyi?
Hmm, sen şey çay tabakları.
daha. Onu da kızım öyle konuyor. Çay tepsimiz var. Bir de bu.
Çay tepsisi var bir de.
Kasımızın bir takımı var.
Durum. Oo, evet, bunlar
Misafirlere çay vereceğiz.
gele, eğer gelirseniz artık arkadaşlar, gelmek isteyenler Betül bunlarla size küllü müllü çay ikram edeceğimiş.
Çay ver.
Şöyle biraz ışığa geçirelim ya.
Hmm. Kase şeyimizin biri de bu.
Tam ışığın kötü zamanına denk geldik.
Biraz küçüğü.
Bu o büyüğü, bu küçüğü.
Hı.
Bir de kettle almışlar.
Dur dur.
Gazımız bozuldu.
Allah.
Çatımız.
Soba varken kettle'a pek gerek duyulmuyordu ama yazın kettle bayağı lazımmış ya arkadaşlar. Hele köyde çok sıcak su lazım oluyor
Anne şunu bir aç.
Aynen enerjimiz de yok.
ona buna, işten gelince, tarladan gelince.
Enerjimiz de yoktu.
Bir de bizim güneş enerjisi yok. Soğuk olur.
Orada denecek yani bozuk bozuk olursa değiştirelim.
Bunları aldın mı Zeki?
Aldık. Sana alıvermişler.
Hadi ne sana?
Ne?
Özel tabaklarda yemek yedi, sana almış halam.
Ha.
İşte burada da kettle'ımız
E, sağ olun kuzum, verin.
Burada
var.
Babana, ben babana kıyamam etme, benim dostum.
kağıtlarım var. Hı.
Ben babana kıyamam.
Kettle.
Havlularını da göster.
Ben geçseydim.
Ebeme.
Oo.
Hı.
Sana da, üçünüze de kıyamam.
Kettle'ımız da bizim.
İnce de kızım da verdi.
Altı da var.
Tabii kızım.
Hmm, benimkinin altı yoktu.
Havluları da göstersin mi?
Benim kettle'ı kullanırdık öğrenciyken.
Belki falan kendin aldı bizim niye taşının bir şey.
Yurtta aldıydım ben. Bozuluverdi ama iyi gitti bayağı.
Çok iyi yani. Bir de şunun havlularını göster.
İyi, Mustafa falan kendin aldı.
Böyle.
Güneş vuruyor, ışıl ışıl
Bu benim
Çocuklarını.
parlar.
havlum.
Onu Betül'e aldı, beğendi. Elini yüzünü. Her
Bu benim havlum.
Dedem sandı.
Ebe şunu da sana almış.
Güzel mi?
Güzel, kelebekli melebekli.
Var, yok değil kuzum var.
Şadi birinde beni
Ebeme de bir tane
Dedemin
ebe, birine beni ver.
aldım.
avlusunu, torunun hep attı
E ben aldın ya, bu ver de eline bir
E,
da bir de olmasa.
sevinsin, bir göster.
ebe havlu aldık sana.
Çıkan doğru benim bir de atı vereyim diyeyim oturduğu yere.
Ebe bak sana bunu aldım.
Ebe dur.
Nereden koydun?
Bir bak, Betül sana havlu alıvermiş.
Sana havlu aldık.
Bak sana bunu aldım.
Elle ver, bu senin değil.
Al bu senin.
Biz aldık bunu.
Ben işleyeyim bunu kulum koyursun Allah işte var ha.
<laughs> Sana özel almışlar.
<laughs> Biz aldık sana.
Ne?
Senin sana seninmiş o sadece.
Şu mu?
Hı.
İlker mi olur o?
<laughs> Enteri değil, havlu havlu. Sana özel havlu.
Sana almışlardı.
İlker mi?
Aman ebe, sağlığı tuttu yine.
Neyse boş ver ya. Anlama yürüyor.
Düz havlu bu da. İş.
Ha, kullanmaya aldık.
Hala onlar
Gündelik kullanmaya aldık.
Çok tatlılar. Bu da böyle pembe.
Gündelik kullanmaya aldık onları da. Nasıl Evet.
Ha iyi.
Evet.
Katır kızım Allah her şeyin
Bunu da alıyoruz.
Hayır.
şeyinde. Şunu falan kullandığını şu daha şey
Daha gerisi var gibi ha. Bunlar da el yüz havlusu
Beş tane aldık.
şuraya o günecek şu.
herhalde.
Gündelik e, lazımdı ya.
Vuru.
Gündelik.
<laughs>
Betül bayağı bir alışveriş yapmış.
Aynı.
Evet arkadaşlar, malzemelerimize baktık. Şimdi Betül'le aşağı iniyoruz. Betül hayvanları özledin mi?
Tabii ki de çok.
Hele Betül şeyi görünce dayanamamış herhalde. Paşa'yı videoda görünce Konya'da.
Evet.
Bir de bir şeye daha dayanamamış. Neye?
<laughs> Kim firine?
<laughs> Benim sobadaki patatesi görünce Betül'ün canı gitmiş bir anda, o köyde o sofrada olası gelmiş he. Orada
Bayağı da güzel kızartmışsın.
tabii mis gibi oldu, sen yoğurdun ama.
Gidelim.
İyi miydi Büşra bana? Orada Büşra havası yapıvermiş şu saçı da ya.
Evet, iyi.
Gittin de artısı olsun da iyi. Büşra da halamın kızı. İyi iyi. İyi vakit geçirdiniz mi?
Geçirdik.
Şöyle geç.
Oho. Katmışlar mı? Tüh.
Kalkmışlar.
Geç kaldık ya.
Geç kaldık evet.
Bir şey kaldı burada.
<laughs> Benim oğlum kalmış oğlum.
Ana.
İşte
Emiş memiş.
Oğlum.
gölgeyle şey kaldı. Teke.
İşte kemerim bıttık oğlum.
Ara teke.
Biraz şunlar bakalım. Babam
Onu, onu niye kat? Bunlar niye ayırdınız? O çıldırıp gider ya oğlum.
Katacağız.
Bunlar küçük olmanın bir şeyi var.
Ha, onlar anneleriyle mi kalır?
Katacağız, katacağız.
Yo alacağız sonra da onlar biraz daha eksiliyor.
Yemiyorlardı ya daha.
Gölge gel.
Şurası niye böyle topur topur?
Evet bakın bizimkinler akşam yemeklerini yiyorlar. Nasıl dizilmişler.
Topur topur ya, şurasında bir şey mi var bunların?
Ne?
Bak Mustafa ya.
Hani?
Şu ne? Yara gibi.
Ne bileyim ben ne anlarım da bana sorarsınız ya.
Çok tatlı değil mi ya?
Ben. Hmm. Betül özlemiş. Paşa'ya falan bir sarıldı.
<laughs>
Paşa'ya katmışlar.
Kattık dersini. Gel gölge gel.
Gel gel gel.
Gölge.
Shadows. Ninja. <laughs> Ninja benim oğlum.
Kızım.
Kız mı? Oğlan gibisin kız sen.
Oğlan mı? Nedir kızım bu?
Oğlan kızım demek yok. Oğlakçık hanım. <laughs> Oğlakçık bey.
Oğlan. Abi.
Anam.
<laughs> Uy.
Oy, ne yaptın kızım? Kızım demek yok. Hanım ne yaptın hanım buraya? <laughs> Tamam koy.
Ay. Ay. Gölge.
İstediğin yerleri.
Gölge çıldırıyor bak.
Cumartesi.
Ver beni anneme, ver beni anne.
Boynu, boynuzu yok onun. <laughs>
Kabış. Kabış olacak. Bu kız kabış olacak.
Hadi. Yatağa gidiyor gölge. Bay bay de.
Bye bye.
Hı.
Görüşürüz.
Biri demiş kızım oğlum demeyin abonelikten çıkacağım. Biz de ne diyeceğimizi şaşırdık. Bir hitap şekli arıyoruz. <laughs> Yasin nasıl sesleneceğiz biz bundan sonra?
Peki beyefendi.
<laughs> Keçi hanım bakın çekilsenize.
<laughs> Haklı hanım.
<laughs> Hepsinin ismi yok arkadaşlar.
Çekilin bakayım.
Biz de sevdiğimize kızım oğlum diyoruz. Ne diyelim yani. Bazıları da bunu falan yanlış anlıyor.
Oo, yavaş işte.
Onlar bizim
Biz devam edeceğiz kızım oğlum demeye. Biz niyetimiz çok sevgide.
kızımız.
Yani başka da bir saçma bir fikir gelmesin yani akıllara.
Onlar bizim bir parçamız.
Evladımız gibi seviyoruz biz hayvanlarımızı. Değil mi?
Evet.
Hele küçük çocukları.
Peki gülüm.
<laughs> O kadar çocuklar.
Cumartesi.
Bazılarının ismi var ama. <laughs>
Mayısm olanlara deriz. Kadifeye kadife deriz.
Neyse.
Prensese prenses.
Funda fındık.
Fındığa fındık değil mi?
Tamam şaka Top işi top.
İşi olsa. <laughs>
Neyse.
Sakar sakar.
Bili bili bili.
Yine böyle hemen katacağım.
Babaca babaç. Babaç yaramaz babaç. Nerede o?
Vay. <laughs>
Komşunun tavukları kaçar oldu yine mikrop. Dayağı yedi. <laughs>
Gel, gel kızım bili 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 bili.
Ekmeği yedi poposuna.
Yakında kovacağız böyle gidiyoruz.
Satacağız, komşuya gidecek ya. Komşu bize söyleniyordu arkadaşlar. Sizin tavukları aldınız. Horoz buraya gelmeyi verdi. Yumurta olmayı verdi derdi. <laughs> Sonra bir baktık öbür gün babaç koşup gider oraya. Duymuş sanki.
Bili bili bili.
Gel.
Gel oğlum gel ya.
Gene ben verdim.
Bizi şuna uçup gider.
Geç tünek tünek tünek. Yürüyün haydi.
Dinek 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 dinek.
Ben güneşte bile ayrı dur oldular ya bunlar.
Hop. Geç.
Hadi hep beraber sarılın birbirinize.
Horoz
Sevgiyle.
Geç kızım.
çalıyor, onlar oturuyor.
Tamam. Attık babacı da. Bakın bakın.
Hadi.
<laughs> Babaç.
İyi akşamlar. <laughs>
Yaramaz.
Hey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
<laughs> Bak top top ediyor.
Sinirli de. Evet. Bugünlük köyün bir günün daha sonuna geldik. Bakın hiç kar kalmadı etrafta. Yani köyün içinde Betül gelmeden eridi karlar.
Bitti karlar.
Çatılar bakın.
Ama biz Konya'dan gelirken hep kar vardı.
Çatı. Hı.
Kardelenlerini göster abi bak.
Yolların kenarlarında.
Bakın arkadaşlar, bu kardelenler bizim bahçemizde de kardelenimiz var.
Ben diktim bura.
Yasin getirmiş gitmiş. Kaç senedir buradalar.
Onlar geçen
Her sene çıkarlar.
Burada çok az bir kar kalmış.
Çoğalıyorlar.
Her sene laleler de var, bakın şunlar da.
İlkbaharda açacak.
Laleler çıkacak.
Hem bir de abi çoğalıyor her sene. Ben buraya üç dört tane ektim, şimdi yirmi sene falan var.
Soğanları kökünden çoğalıyor.
Şuraya da diktim ama karın altında kalmış. <laughs> Çıkmayı verdi onlar.
Ora, ora olur mu ora? Bugün de.
Kay kay. Bak.
Hmm. Konya'da yok muydu kar?
Yoktu bir şey, bir ağacın dibinde şu kadar, bir parmak kadar şey vardı, o kadar.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Betül'e hoş geldin videosu oldu.
Ne?
Ekip tamamlandı, bakın şu ekip. Şu ekip. <laughs> Üçlü tamamlandı.
Üçlü. <laughs>
Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın.